Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Walking Dead dizisinde kaybolan önemli bir karakter hakkında sizlerle bu videoda konuşacağız. Aslına baktığımızda kanalımda bu karakterle ilgili pek çok video paylaşmıştım. Ama yine de bu karakterle ilgili alabildiğimiz yeni detaylar söz konusu. Özellikle Rick'in hikayesi, özellikle yine C R M ilişkisi göz önüne alındığında en merak uyandırıcı gizemlerden biri bu karakter. Hazırsanız hızlı bir şekilde bu karakter hakkında her şeyi konuşalım. Videoya devam etmeden önce Walking Dead ile ilgili pek çok video paylaşmaya devam ediyorum ve sizler de bütün bu içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Öncelikle bu videoda başlıkta da belirttiğim gibi bahsetmek istediğim karakterin adı Heath. altıncı sezonda sahneye çıkmıştı. İlginç bir şekilde başlangıçta beşinci sezonda diziye katılması planlanmış ama katılımı daha sonra ertelenmişti. Alexandria'nın köklü bir sakininden zombi sürülerindeki o strateji için önemli bir figür haline geldi. Sadece strateji oluşturmakla kalmadı, aynı zamanda kurtarıcıların yerleşkesine yapılan önemli bir baskın gibi olaylarda da rol aldı. Ama şiddetle başa çıkmak ve ahlaki değerleriyle uyum sağlamak arasında bir denge kurmak zorunda kaldı ve bu önemli anlardan sonra karakterin açıklanamayan bir şekilde ortadan kaybolduğu hayranlar arasında hassas bir konu haline geldi. yedinci sezonun altıncı bölümü özellikle kalitesi nedeniyle genellikle eleştirilse de karakterin gizemli kayboluşunu anlamak için önemliydi. Şimdi sizlerle bu karakter hakkında açıklanamayan bazı kayboluşuyla ilgili detayları aktaralım. Çünkü diziye aşina olanları bile şaşırtabilecek ek detaylar söz konusu. Oceanside topluluğunu biliyorsunuz. Bu toplulukla tanışmadan önce önceki önemli bir bölümde Heath ve Tara malzeme tedarikinde bulunurken görülüyorlardı. Bir karavanda yer paylaşırken barikatlarla kaplı bir köprüye rastlıyorlar ve bu ayrılıklarının belirleyici bir anıydı. Zombi sürüsüyle karşılaşmaları kaosa neden oldu ve Tara daha sonra Oceanside topluluğu tarafından keşfedilecek olan bu karmaşanın ortasında kendini suya attı. Ayrılıktan sonraki hikaye Tara'yı Heath'in izini sürdüğü önemli bir hikaye örgüsüne geri götürüyordu. Tara P P P etiketli şifreli bir kart buldu ve bugüne kadar çözülememiş bir gizem olarak kalmaya devam etti. Ama Tales of the Walking Dead'in bir bölümünde bu konu hakkında aslında kısaca bahsedildi ve bu da bu ipucunun gelecekte keşfedileceğini hissettirdi. Ayrıca Tara aldığı karavanın çıkış yollarında Heath'in ayrıldığını gösteren işaretler buldu. Ama hala Heath'in kaderi hakkında bir şey açıklanmadı. Bölüm sonrası kamera arkası bilgiler ve röportajlar olayların arka planına biraz ışık tutuyor. Dizinin dokuzuncu sezonunda sorumlu yapımcı olarak görev yapan Angela Kang bir röportajda Heath'in başına gelenleri doğruladı. Karavandan ayrıldıktan sonra Heath, Jadis'in Çöpçüler grubu tarafından yakalandı ve daha sonra malzeme karşılığında C R M'e teslim edildi. Dizi içinde Heath'in kaderine dair ufak ipuçları bile var. Rick, Jadis ve Çöpçüler grubuyla karşılaştığı bir sahnede dikkatli izleyiciler arka planda karavanı fark etmiş olabilir. Bu Heath'in yakalandığını düşündüren kasıtlı bir ayrıntıydı. Ama bu noktadan sonra hikaye gizemini korumaya devam etti. Gizemli P P P kartı daha sonra spekülasyon konusu haline geldi. Başlangıçta C R M grubu için bir tür kısaltma olabileceği Düşünülen bu kartın gerçek anlamı hala bilinmiyor. Her ne kadar bu teori reddedilmiş olsa da kartın yıllar sonra Tales of the Walking Dead'de yeniden gündeme gelmesi kartın henüz açıklanmamış bir öneme sahip olabileceğini gösteriyor. Dahası kartın tesadüfen Daryl'ın Avrupa'ya yelken açtığı Maine eyaletindeki Fransız kökenli bir topluluğun üyesi olan Devon karakteri aracılığıyla yeniden gündeme gelmesi kasıtlı bir bağlantıya işaret ediyor gibi görünüyor. Tüm bu durum P P P, Heath ve muhtemelen Jadis'ın A B D'deki işe alım faaliyetleriyle ilişkili diğer hikayelerin potansiyel olarak Daryl'ın Avrupa maceralarında veya başka bir yerde birleşebileceğini öne sürüyor. Heath'in kaderi yan dizi olan World Beyond adlı ürün başta olmak üzere Walking Dead evrenindeki pek çok projede geri dönüş yapma ihtimali konusunda hayranlar arasında hala büyük bir merak kaynağı. Hala Heath'in kaderi hakkında spekülasyon yapan pek çok insan var ve C R M tarafından kaçırılmasının C R M operasyonlarını daha derinlemesine inceleyen bir projede açıklığa kavuşup kavuşmayacağını merak ediyorlar. Heath'i canlandıran aktör Corey Hawkins ise yirmi dört Legacy filmindeki başrol nedeniyle geri dönüş yapmayı taahhüt etmediğini açıklamıştı. Walking Dead'den ayrıldıktan sonra farklı projelere odaklandı ve Walking Dead serisine dönmedi. Bu da Heath'in kaderini belirsiz bıraktı. Hawkins'in dönüşüne dair somut işaretler olmadığı sürece hikaye Heath'in C R M tarafından kötü bir sonla karşı karşıya kalabileceğini işaret ediyor. Dizi bağlamına baktığımızda ise C R M tarafından potansiyel test ve deneyler için işaretlenmiş A olarak kabul edilen bir kişi hala hayatta ve dönüşmemiş durumda. Özellikle Jadis ve grubunun C R M'e test denekleri sağladığı bilindiğinden Heath'in de A olarak işaretleneceği yoğun bir şekilde düşünülmekte. Jadis'in C R M'e gönderdiği tek B kişi olan Rick'in kaderi gibi Heath'in de C R M'le yeni bir hayata başlama şansı olmuş olabilir. Heath'i neden A olarak düşünüyorum sorusunu belki bana yöneltecek olan hayranlara şöyle söyleyebilirim ki tıpkı Rick'in B olarak işaretlenmesiyle birlikte yanında onun da gitmesi gerektiği için gittiğini düşündüğümüzde Heath'in de B olması durumunda onunla gidip boş yere çöpçüler grubunda kalmasının bir anlamı kalmazdı. Bu yüzden de Heath'in kesinlikle A olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu Heath'in hikayesinin sona erdiği anlamına gelmiyor. Hala pek çok olasılık var. Yaklaşan Rick merkezi dizide bir belki de zombi olarak onu göreceğiz veya C R M sınavını geçerse kaçmış olabilir ve potansiyel olarak Michonne'un hikayesine dahil olabilir. Heath'in geri dönüşüne dair umutlar hala canlı ve karakterinin tekrar ortaya çıkma olasılığı söz konusu ama hikayesinin sona ermesi de mümkün ve dizinin yapımcıları bunu gözden geçirmeme kararı alabilirler. Sonuç olarak Heath'in hikayesinin yönü hem oyuncunun uygunluğuna hem de yaratıcı niyetlere bağlı. Yaklaşan Rick dizisi ise Heath'in dönüşünü bekleyen hayranlar için bir umut kaynağı gibi görünüyor. Eğer Heath bu dizide de yer almıyorsa karakterinin hikayesi muhtemelen sona ermiş demektir diyebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Sizler de Heath karakterinin yeniden ortaya çıkacağını düşünüyor musunuz? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.